Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Sarı lacivertli formayla gösterdiği etkili performansla Avrupa kulüplerinin radarına giren Ferdi Kadıoğlu yuvadan uçuyor. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano, sosyal medya hesabından Milli Yıldız'ın transferini açıkladı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ferdi Kadıoğlu, Fenerbahçe ve Türkiye milli takımındaki performansıyla Avrupa kulüplerinin dikkatini çekti. Premier Lig ekibi Brighton, yirmi dört yaşındaki oyuncu için bonuslar dahil otuz beş milyon euroluk en yüksek teklifi yaptı. Arsenal, Manchester United, Borussia Dortmund ve Napoli gibi diğer kulüplerde ilgilendiklerini gösterdi. Ünlü gazeteci Fabrizio Romano, Kadıoğlu'nun Brighton ile anlaşmaya vardığını ve iki kulüp arasındaki transfer görüşmelerinin devam ettiğini bildirdi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Kadıoğlu, Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altıya kadar devam etmesine rağmen Premier Lig'de oynamak istediğini belirtti. Bu sezon Fenerbahçe ile dört maça çıkan Kadıoğlu, dört gol atıp bir asist yaptı. Güncel piyasa değeri ise otuz milyon euro olarak tahmin ediliyor. Peki Fener taraftarı, Brighton'ın Ferdi'ye yaptığı teklif hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikrinizi yorumlara bırakın çünkü Lanterna için çok önemli. En güncel haberlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.